Birinin sizinle sırrını paylaşmasını sağlamak, bir kilitli kapıyı zorlamak değil, o kapının anahtarı olmaktır. İnsanlar, kendilerini güvende hissettikleri zaman açılırlar. Bu, manipülasyonla değil, gerçek bir bağ ve anlayışla inşa edilen bir süreçtir. İşte bu güveni inşa etmenizi sağlayacak hem mantıklı hem de havalı adımlar. Birinci, yargılamayan bir alan yaratın. Birinin size içini dökmesi için öncelikle onun için güvenli bir sığınak olmalısınız. Dinlerken sadece kulaklarınızla değil, tüm dikkatinizle orada olun. Sözünü kesmeyin, nasihat vermeye kalkışmayın ve asla yargılayıcı bir ifade kullanmayın. Sadece anlamaya çalışın. Bu, karşı tarafa "Ne olursa olsun beni dinleyeceksin" mesajını verir. İkinci, önce siz küçük bir kapı aralayın. Güven, karşılıklı bir alışveriştir. Siz kendi hayatınızdan küçük, samimi ve savunmasız bir detayı paylaştığınızda, karşı tarafa "Ben de senin gibiyim ve sana güveniyorum" sinyalini verirsiniz. Bu, onların da size açılması için cesaret verici bir jesttir. Ama bunu bir taktik gibi değil, içten bir paylaşım gibi yapın. Üçüncü, baskı kurmayın, sadece yanında olun. Bir sırrı zorla öğrenmeye çalışmak en büyük hatadır. "Ne oldu, neyi saklıyorsun?" gibi ısrarcı sorular karşı tarafı savunmaya geçmeye iter. Bunun yerine, "Anlaşılan seni üzen bir şey var, paylaşmak istersen buradayım" veya "Sana destek olmak isterim" gibi cümleler kurun. Bu, ona bir seçenek sunar ve kontrolün kendisinde olduğunu hissettirir. Dördüncü, gizliliğin bir söz değil bir yemin olduğunu gösterin. Sırrı öğrendiğinizde, onu başka kimseye anlatmayacağınıza dair verdiğiniz sözün ağırlığını hissettirin. Gizliliği ciddiye aldığınızı bilmesi, onun size olan güvenini perçinler. Unutmayın, bir sırrın gizli kalması, sadece o an için değil, sonsuza dek geçerli bir anlaşmadır. Bu, sizin karakterinizin bir yansımasıdır. Bu adımları izlediğinizde, siz bir sır avcısı değil, başkalarının güvenle sığındığı bir liman olursunuz ve ne olursa olsun kimsenin sırrını açığa çıkarmayın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen.